Evet sevgili YouTube izleyenleri, bir beleş video serisine daha hoş geldiniz. Bugün size çok sinirliyim. Önceki videoları izliyorsunuz. Ulan bu kadar beleşçilik olmaz. Kardeşim abone olsana, video da beleş. Bir beğen, bir yorum yap, bir şey yap ya. O yüzden başta söylüyorum artık. Videoyu beğenin, abone olun, bir şeyler yapın falanlar filanlar. O zaman geçmeden önce ben o introyu hazırlamak için uğraştım. Şimdi o introyu izliyoruz. Hızlıca geçiyorum yeni beleş oyunlarımıza. Hazırsanız tabii ki o beleş oyunların göz kamaştırıcı bilmem nelerinden devamını getiremediğim cümlede gözlüğümü takarak yargı dağıttığımız beleş oyunlardan bahsettiğimiz, istediğimiz gibi indirdiğimiz, istediğimiz gibi oynadığımız işte şu ünlü listeye başlıyoruz. İlk oyunumuz War Selection. War Selection aslında şöyle, eski çağlardan işte modern çağlara kadar böyle garip garip çağ atlaya atlaya mamuttan biz neydik, buralar neydi, ne oldu diye baktığımız, zaman zaman çağ atlayamadığımız, tanklara karşı at sürdüğümüz böyle garip ortamları sağlayan 62 kişiye kadar böyle gereksiz bir şekilde insanları bir araya doluşturup haritada işte burası benim, işte şurası senin, işte orası benimdi, burası kaynımındı diye savaşıp savaşıp durduğunuz, tam müzik yeter bu kadar, bir oyun. Ben niye o sırada arkadan size videosunu açmadım?
Play a choice of
Böyle, böyle, böyle ve şu şekilde gidiyor.
others. Enemies. Perfect to train imagination.
Medeniyet geliştiriyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz. Tabii ki oyunumuzun en önemli özelliği ne?
Build your castle safe.
Atlamıyoruz, atlamıyoruz. Oyun beleş.
Survival mode.
Oyun free arkadaşlar.
Confront hordes of enemies.
Early Access'te ama yani bedava olduğu için hiçbir problem teşkil etmiyor bence.
Classic FFA in a team match. Build and protect a wonder of the world.
İkinci oyunumuza hemen geçiyorum.
One versus all or co-op with friends.
Yazamıyorum. Meet
Armageddon mode. Hell yeah.
Guard.
What?
Bu oyun neydi? Bu oyun bir kart oyunuydu. Ama şöyle. Yani kart oyununu herhalde hepiniz görmüşsünüzdür. CCG dediğimiz yani Collectible Card Game oyunlarından bir tanesi. Aslında şöyle özetleyeyim. İşte paketler var. Paketleri açıyorsun. İçinden rastgele kartlar çıkıyor. Sen onlardan bir tane deste yapıyorsun. İstersen böyle acayip desteler yapıyorsun. Felaket ortalıkta böyle bir şeyler yapıyorsun. Bilmiyorum. Ejderha falan var. Demin gördünüz. Ben videosunu yine açmayı unuttum. Açayım size. Sanki bir şey olacakmış gibi. Evet. İşte böyle ejderhalar falan filan var. İsterseniz acayip stratejiler, taktikler yapabilirsiniz. İsterseniz taktik maktik yok deyip öyle kafanıza göre takılabilirsiniz. Evet efendim. Bir sonraki oyunumuza geçiyorum. Drunken Wrestlers 2. Doğru mu söyledim? Doğru söyledim. Drunken Wrestlers 2'nin videosu açılmıyor falan diyormuşum. Evet.
Oldukça ponçik bir oyun kendisi aslında. Çok müzik hocam. Okey, kopuyoruz şu an. Evet, saçma sapan bir fizik motoru var oyunun. Ben ikinci videoya geçeyim. Belki onda kurtarırız paçayı. Evet. Yani böyle başkalarını komik hallere düşürerek falan filan dövüyorsunuz. Pataküte dağıtıyorsunuz. İşte muhteşem detaylı bir karakter şeyi var. Özelleştirme yeri var. Yani inanılmaz. Bütün saç renkleri mevcut içerisinde. Evet, ama tabii böyle göründüğüne de bakmayın oyunun bir yandan. Kan gövdeyi götürüyor. Yani vurduğunuzda kan geliyor. Vuruş hissi var oyunun. O yüzden güzel. Ayrıca iyi özelliklerinden bir tanesi de mod editörlüğü yapabiliyorsunuz. Yani atölye, açık oyun, saçma sapan muhteşem güzel kızlar şey, yani böyle farklı farklı modlarda hayalinizdeki dövüşleri gerçekleştirebilirsiniz ve tabii ki ücretsiz, tamamen ücretsiz arkadaşlar. Bir sonraki oyunumuza geçiyorum. O oyun neymiş? Aa, bakın. Enderal Forgotten Stories. Bu aslında başlı başına bir oyun değil. Bu bir mod. Ama beleş bir mod. Sanki modlar parayla satılıyormuş gibi. Evet. Bu Skyrim modu. Skyrim modunda bu oyun size ne vaat ediyor? Öncelikle ben bir modum diyor. Peki bu modun içerisinde işte Skyrim'in böyle peyzajının biraz daha yenilenmiş halini, işte ne bileyim oyunculara böyle keşfedecekleri farklı farklı dünyalar sunuyor. Bunun yine videosu yok mu? Böyle yalandan açayım ben, arkada dönsün. Buradan boşuna mı gösteriyoruz?
Ihr habt
Yani bana duygusal anlatımda gelme kardeşim. Evet.
Als ich ein Kind war, hat er mich ein Dutzend andere Helden für seine Experimente genommen.
Efendim böyle karanlık ve psikolojik farklı bir hikayesi de var aslında oyunun.
Er hat nicht allein verschonen, dass ich gelernt habe.
Biraz da onu keşfediyorsunuz. Farklı bir dünyaya giriyorsunuz. Skyrim üzerinden modlanmış aslında biraz daha farklı bir oyun karşılıyor bizi.
Ich komme Ist dieses Heilmittel das Leben
En önemli özelliği tabii ki bunda Skyrim'inizin olması lazım.
zu beschwören
Mantıken tabii. Ama free.
bis sie eines platzt.
Skyrim'iniz varsa free arkadaşlar.
Es hat geklappt.
Peki gameplay süresi nedir bu oyunun? Diğer önceki oyunlar hikayeli oyunlar olmadığı için gameplay süresi vesaire söylemedim. Çünkü yani ne kadar dayak yemek istersen veya ne kadar kartla pack açıp bir şeyler yapıp oynamak istersen oynuyorsun.
Chance, einmal in unserem Leben etwas Bedeutsames zu tun. Etwas Echtes.
Bunda ise gameplay süresi tam 70 saat. Ha dersen ki ben böyle karış karış gezeceğim, takılacağım, 90-100 saate kadar yolu var.
Verstand haben will.
Enteresan bir hikaye ve takılmacalı güzel bir görselliği Skyrim modu kendisi. O halde bir sonraki oyunumuza geçiyoruz efendim. Bu oyun Cube Escape Paradox. Rusty Lake'in oyunu. Rusty Lake'in kendisi de bir oyun. Belki oynamışsınızdır. O beleş değil ama beleşe çok yakın. Yani 3 liraya falan belki bulabilirsiniz. Birkaç farklı şeyi de var. Bu da bonus olarak söylemiş olduğum bir oyun olsun. Ben aralarından tabii ki sizin için, yani o 3 lirayı bile harcamanızı istemediğim için beleş olanını seçtim. O da Cube Escape Paradox. Cube Escape Paradox'ta kendini iki farklı evren arasında sıkışıp kalmış şekilde bulan bir dedektif Dale Vandermeer. Dale Vandermeer'in hikayesini oynuyoruz. Tabii ki böyle işte tek ne derler bakış açısıyla iki boyutlu bir odalar içerisinde gezerek puzzle'ları çözdüğümüz, onu oradan çekiştirsem, bunu buradan birleştirsem, ha bu buraya girerse buradan çiçek çıkarmış, bu televizyonda kanalı açarsam oradaki abi aslında buymuş gibi ilerleyerek işte hikayeyi tamamlıyorsunuz. Tabii ki bu oyunun bir gameplay süresi var. 3 saatlik bir gameplay süresi var. Tabii ki ben fazladan birkaç çekmece daha karıştırayım, birinin daha beynindeki odalarda garip garip hareketler yapayım derseniz o zaman 4 saate kadar oyunun süresi uzayabiliyor diyorum. Ve son oyunumuza geçiyoruz. Mansiyonlar. Üzgün mansiyonlar yok Mansions of Madness yok ya, bu değildi. Bu muydu? Bu daha gelecek, pardon, bu değil. Bu değil. Sadece şu. Şuradan bir copy paste yapabilir miyim? Bir dakika. Mission Abort. Tamam. Bunları kesinlikle kesmeyeceğim. Çünkü uğraşmayacağım. Mansion of Madness oyunu aslında bir board game. Lovecraft, H.P. Lovecraft severlerin onun hikayelerinden esinlenerek, bu kelimeyi söyleyememem burada hoş olmadı. Çok ciddi gidiyordum. Esinlenerek oluşturduğu bir kutu oyunu. Bunun dijital versiyonu gibi düşünebilirsiniz. 1 ila 5 oyuncuya kadar girdiğiniz yerdeki gizemleri çözüyorsunuz ve hikayeyi keşfetmeye, bu yerden kaçmaya çalışıyorsunuz. Biraz escape room havası da var diyorum ve bu oyunun gameplay süresini size veremiyorum. Çünkü bu ne kadar zeki veya ne kadar aptal olduğunuzla alakalı. Bunun da gameplay süresini ben vermeyeyim artık. Bir şeyleri yıkacaktım neredeyse. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun başında bahsettiğim gibi kardeşim, abone oluyorsun, beğeniyorsun, yorum yapıyorsun. Hadi yorum yapma. Abone oluyorsun, beğeniyorsun. Bak bunlar da bedava diyorum ve kapanışa geçiyorum. Kapanışta bay bay.